Merhaba, İğne Oyası ve El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber iğne oyası hoş bir havlu modeli yapacağız. Ben mutfak havlusunda göstereceğim modeli size. Ama siz yaptığım modelin sayılarını arttırarak büyük havlularınıza da yapabilirsiniz. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar 13 zürafa saydım sağa doğru. 13 zürafadan 6.ya geri sola doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya ipimi bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar küçük bir dağ yapacağız öncelikle. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi geri baştaki zürafamın içine ipimi atarak geri dönüyorum. Bu dağda sayılar yukarıya doğru eksiliyor, biliyorsunuzdur zaten birçoğunuz. 3 ve 4. Şimdi 3 kalacak. 1, 2 ve 3. Bu sırada 2, 1 ve 2. Arkadaşlar dağımızı yaptık. 2 tane kalana kadar zürafalarımız. Şimdi zürafamızın içine 2 zürafamız kaldı. Sağdaki zürafamın içine geri çıkıyorum ve içine 3 küçük zürafa yapıyorum. 2 Ve 3. Şimdi başa geri dönüyorum. Bu şekilde. Ve arkadaşlar bu yaprağımın sağa doğru gitmesini istediğim için baştaki zürafayı boş bırakıyorum. Düğümümü attım. Şimdi ortadaki zürafanın üstüne batarak bir zürafa yapıyorum. Sondaki zürafanın içine batarak bir zürafa daha yapıyorum. Sondakine bir zürafa daha yapıyorum. Yani bu şekilde sayımız artmamış ya da eksilmemiş olacak ve 3 olarak devam edeceğiz. Tekrar başa dönüyorum ve aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Başta arttırma yapmıyoruz. Yani baştakine batmıyor, sadece düğümümüzü attıktan sonra ortadaki zürafaya batarak bir zürafa, sonra sondaki zürafaya batarak iki zürafa, bu şekilde. Ve şimdi sondaki zürafanın içine bir kez daha batarak 3 zürafa yapmış oluyoruz. Bu şekilde yaprağımız sağa yatık olacak ve sayımızda hiçbir şekilde artma, eksilme olmayacak. Birkaç sıra yapalım arkadaşlar, devam edelim. Evet, 7 sıra arttırma eksiltme olmadan 7 sıra yaptık. Bu sırada arttırıyoruz. Hem başta hem sonda. Yani en baştaki zürafamın içine batarak bir zürafa yapacağım. İkinci zürafamın içine batarak bir zürafa daha. Üçüncü zürafama batarak bir zürafa daha. Ve aynı yere, yani son battığımız zürafanın içine batarak bir zürafa daha yapmış oluyoruz. Böylece zürafa sayımız 4'e çıkıyor. Şimdi baştaki zürafanın içine geri dönüyorum. Yine aynı şekilde baştaki zürafanın içine batarak arttırma yapıyorum. 1, ikinci zürafamın içine batıyorum.
3, 4 ve son zürafamın içine batarak bir tane arttırma yapmış oluyorum. 5. zürafa. Bir arttırma daha yapacağız. Baştakine geri dönüyorum. Baştaki zürafamın içine bir zürafa, yandakine bir zürafa, 3, 4, 5 ve sonuncuya bir kez daha batarak sayımız 6'ya yükseliyor. Şimdi arkadaşlar bu sıradan sonra eksiltmeye başlayacağız. 1, baştakine batmadım. Direkt ikinci zürafaya batarak 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'e düşürdük. Şimdi 4'e düşecek bu sırada. 3, 4. Bu sırada 3, Bu sırada geri döndük yine. 2'ye düşüreceğiz. 1, 2 ve geri dönüyorum. Son bir zürafa. Ve bu zürafamın da üstüne çıkıp düğümümü atıyorum ve kesiyorum arkadaşlar ipimi. Bu şekilde arkadaşlar ilk görünüm. İlk yaprağımız bitti. Şimdi aynı yaprağı sol tarafa da yapacağız. Bu defa arttırmalarımızı sonda değil de başta yapacağız. Onu da hemen kısaca göstereyim. Yaprağa gelince bırakacağım. Yaprağı kendiniz yaparsınız, yani artık mantığı anladınız. Şimdi arkadaşlar ipimi keseyim. İki zürafa bırakmıştık daha bitirirken. Birincisine ilk yaprağı yaptık. Şimdi ikinci yaprağı yapmak için de diğer zürafanın içine battım ve 3 küçük zürafayla şöyle katlayalım. 3 küçük zürafa yapacağım. 2 ve 3. 3 zürafayı yaptıktan sonra baştaki zürafanın içine dönüyorum. Bu şekilde. Ve düğümümü attığım zürafanın içine bir zürafayla başlıyorum. 1, sonra yandakine 2 ve sondakine sayımız 3 oldu arkadaşlar. Bu yaprağımın da sola yatık olmasını istediğim için bu tarafta başta arttırma yapıyorum. Yani aynı zürafanın içine düğümü attım, şimdi geri döndüm. Düğümümü attım, zürafanın içine bir zürafa yapıyorum. Sondakine ekstradan yapmıyorum. Yani sayımızın artmasını istemediğim için bu şekilde arkadaşlar. Baştakine bir zürafa, ikinciye batarak ikinci ve sondakine batıyorum.
Sola yatık olmasını istediğimiz işlerimizi sol taraftan, sağa yatık olmasını istediğimiz işlerimizi de sağ taraftan arttırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir ikinci yaprağımızı da bitirelim. Devamında görüşmek üzere. Evet, yaprağımız bitti. Son hali bu şekilde. Şimdi çiçeğinin yapımını anlatacağım size. Belki internette bu modele denk gelmişsinizdir. Yani modelde de bu şekilde ama büyük havlu olduğu için yanlardan birer yaprak daha yapılmıştı. Ben mutfak havlusuna bu şekilde yapmayı tercih ettim. Çiçeğini de kısaca anlatayım. Çiçeğin hepsini anlatmayacağım. Var yani videosu internette. Parmak üstüne sihirli halkayla başladım arkadaşlar. 5 tane zürafa yapıyorum bu halkanın üstüne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi parmağımdan çıkarıp ipimi sıkacağım. Bakın arkadaşlar, ipinizi sıktığınız zaman şöyle bir şey oluyor. Şimdi baştaki zürafanın içine dönüp yuvarlıyorum. İlk yaptığım zürafanın içine battım arkadaşlar. Ben biraz küçük yapıyorum. Elim çok sıkı. Ama başlangıç bu şekilde ilk etapta. Şimdi hepsinin içine birer zürafa yaparak devam ediyorum. Bir sırayla gidiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, ve 5. Ben bunu büyük havluya da yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir model. Onun da fotoğrafını videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. 5 zürafamı yaptıktan sonra zürafamın içine battım ve şimdi 3 zürafa yapacağım. Yapraktaki teknikle birebir aynı zaten ama ilk yaprağı yine de göstermek istedim. 2 3 3 tane yaptıktan sonra baştaki zürafamın içine geri dönüyorum. Arkadaşlar ben papatyada başta arttırıyorum. İlk zürafamın içine düğüm attım yere bir tane zürafa yapıyorum. İkinciye batarak bir zürafa daha ve üçüncüye batarak son zürafamı da yapıyorum. Bu arttırmada genelde ortada da yapıyorlar ama ben ortadan bilmiyorum, hoşuma gitmiyor. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Ama bununla ilgili çok video var internette. Bu şekilde yapamazsınız. Başka bir şekilde illaki başaracaksınızdır. 2 3. Yine baştakine batarak arttırmamı başta yapıyorum ben. 1. Bu şekilde yukarıya doğru birkaç sıra devam edeceğiz. Bakalım modele kaç sıra gerekecek. Boyutunu ilk defa değiştirdim. Genelde büyük havluya yaptığım için. Yani şu an 1, 2, 3, 4 sıra yapmışız. 5 sıra yeterli olacak gibi. 5'ten sonra azaltmaya başlayabiliriz. 1, 2, ve 3. 5 sıra yaptım arkadaşlar. Buradan sonra azaltıyoruz arkadaşlar. Başa geri döndüm. Baştakinin içine batmayacağım. Hemen ikinci zürafamın içine batarak 1 ve 2 geri dönüyorum. Ve burada da bir zürafa yapacağım. Ve başına düğüm atarak, ben sonlarda iki kez doluyorum. Düğüm atarak ilk yaprağımı bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yandaki 4 zürafamın üzerine de aynı yapraktan yapıp geri geleceğim ve ben aynı çiçekten bir tane de şu toz pembeyle yapmayı düşünüyorum. Yani çiçeğimi iki katlı ve iki renk yapmayı düşünüyorum. Biri bu fuşya renginden ve şu toz pembeden iki tane üst üste koymayı düşünüyorum motifime. Aynı çiçekten çiçeği tamamlayıp geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motiflerimi bitirdim ve yapraklarımın üzerine sağdan ve soldan sabitledim. Rokokoyu da ortasına yaptım çiçeğimin. Ve son hali bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sayısını büyüterek büyük havlulara da yapabilirsiniz. Ben bunun arasında daha kullanmıyorum. Diğer modeli de yaptığımda yapraklarından birleştirerek devam ediyorum ya da hiç yaprakları birleştirmeden bu şekilde aralarında biraz boşluk bırakarak mutfak havlusunda 4 tane tercih ediyorum. Büyük havluda 6 veya 5 tane, artık sıklığı büyüklüğüne göre değiştiriyorum. Umarım sizler de benimle birlikte yaparsınız. Umarım size videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. El işlerimi beğeniyorsanız, yaptığım iğne oyalarını beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.